Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni bir paylaşımıyla geldim. Babasının paylaşımını yapan hep sağlıklı, hep benimle ol güçlü babam, güzel günler göreceğiz daha diye bir paylaşım yaptı arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun bu duygusal paylaşımını, bu özel görüntüsünü sizlere bölüşüyorum, sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.